Evet, merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun e, konusunu dikkat e, ve odaklanma üzerine ayırdım. Şimdi çünkü bu konuda çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşanıyor. Aslına bakarsanız odaklanma sorunu sadece üniversite sınavına hazırlanan veya işte okul sınavlarına hazırlanan öğrenciler için değil, hepimiz için geçerli olan bir durum. Çünkü artık dikkatimiz çok çabuk dağılıyor. Uzun süre herhangi bir şeyle uğraşmakta çok zorlanıyoruz veya e, biraz sabırsız artık karakterler olduğumuz için e, hemen bırakıyoruz, yarıda bırakıyoruz şeklinde. Şimdi tabii e, bu ders çalışırken sizi daha fazla etkiliyor, daha yoğunluğunuzun azalmasına sebep oluyor. Şunu iyi bilmek lazım. E, dikkat dediğimiz süreç zihnin enerjisini belirli bir alan üzerine yoğunlaştırmasıdır. O belirli alan herhangi bir şey. İşte diyorum ya, ders olabilir, işte televizyonda seyrettiğim bir film olabilir veya işte gittiğim bir konserde dinlediğim bir e, müzik olabilir. Yani belirli bir alana zihninin tüm enerjisini yoğunlaştırmaya çalışıyor. Ha, bu çok kolay mı? Tabii ki değil. Çünkü arkadaşlar bakın, e, bizim dikkatimizi toplama sıkıntısı çekme nedenlerimizden birisi şu. Tabii ki belli belirsiz, farkında değilsiniz ama bizim zihnimize inanılmaz bir şekilde her yerden sürekli farklı farklı uyarıcılar geliyor. Ama tabii ki bizim beynimiz ve zihnimizin yapısı farklı olduğu için biz bunların hepsini algılayamıyoruz. Yani biz de duyum eşiğini geçmediği için şu an e, ben bu videoyu çekerken bile belli belirsiz bir sürü uyaran geliyor beynime sürekli. Ama ben bunları fark edemiyorum. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Bu kadar sinyal arasından, bu kadar uyaran arasından belirli bir uyarıcıyı seçip onun üzerine yoğunlaşmaya çalışıyorum. Yani orada birazcık kendimi sabitlemek istiyorum. Yani odaklanamıyorum diyen öğrenciler dikkatini uzun bir süre aynı e, noktada tutamamaktan bahsediyor. O nokta dediğimizde ders çalışma. Şimdi e, çok sevdiğim bir psikolog şöyle söylüyor. Diyor ki beyne saniyede on bir milyon bit bilgisayar diliyle veri geliyor. E, uyarıcı geliyor. Ve biz bunlardan sadece arkadaşlar kırk bitini alabiliyoruz. Bakın kırk bit o kadar küçük bir oran. Yani milyarlarca, milyonlarca sinyal geliyor, bir sürü uyarıcı geliyor. Biz bunların arasından böyle çıkmaya çalışıyoruz. O yüzden işimizin e, zorluğunu oluşturan bu. Kendimizi farklı ve e, bizim ihtiyacımız olmayan uyarıcıya kapatmakla başlamamız gerekiyor. Yani dikkatimizin odak alanını tek bir uyarıcı üzerinde yoğunlaştırmamız gerekiyor. Bu çok mu kolay? Çok basit bir yöntemi var mı? Maalesef hani böyle bir reçete gibi bir şey veremeyeceğiz. Hatta şöyle bir benzetme yaparsak da çok doğru olur. E, dikkati böyle kapkara bir orman gibi düşünün. E, odaklanmayı da o kalem feneriyle o ormanda yolunu bulmak gibi düşünün. Yani sen o kalem pille aslında yapmaya çalıştığın şey e, oradan çıkma yolunu bulmak. Yani o engin bir deniz gibi dikkatini etkileyen bir sürü faktörlerin arasından kendi yolunu bulmaya, o yolda odaklandığın konuya gitmeye çıkacak. Evet, şimdi burada önce şunu kabul edelim. Dikkat çok fazla uyarıcı geliyor, çok karmaşık bir yapıya sahip, alanı ve hafızası çok dar. Yani çok kısa bir sürede hani şey gibi bilgisayarların belleğinin dolması gibi sizin de belleğiniz çok kısa bir süre içerisinde dolabiliyor. Peki bu dolma durumu yani şey bir rahatsızlık mı? Dikkat dağınıklığına neden olan, odaklanmamızı engelleyen boyutlar aslına bakarsanız bir rahatsızlık değildir. Neden? Çünkü bir konu üzerinde dikkatini toplayamadığın zaman bunun altında hem işte dediğim gibi gelen sinyaller var hem de duygusal nedenler var. Sen şimdi oturdun dersine böyle son derece iyi bir şekilde motivasyonunu da e, ayarladın, oturdun. Ama o arada farkına varmadığın e, ve bir sürü uyarıcı seni bir şekilde e, zorluyor. Yani bu bitse, şu ders bitse de şunu yapsam, şunu seyretsem, buraya gitsem, kız arkadaşım arayacaktı. İşte akşam nereye gitsek, ne yapsam, ne yesem, sanki karnım aç. Bakın sürekli birbirinden farklı bir sürü uyarıcıyla beraber sen oturmuşsun. Ah şu ders bir bitse, şu ders bir bitse, şu ders bir bitse şeklinde davranmaya çalışıyorsun. E tabii ki zihin de, dikkat de e, sonuçta kandırılan bir şey değil arkadaşlar. O kadar uyarıcı içerisinde senin istediğin şeyin ne olduğunu bilemediği için belirli bir konu üzerinde enerjisini toplayamıyor. O zaman bizim ilk olarak yapacağımız şey odaklanmamızı sağlayabilmek anlamında. Ee, başlamadan önce bir kere denir ya, yok karnın mı aç, işte bir arkadaşınla telefonla dersten sonra mı görüşeceksin, dersten önce mi görüşeceksin? Yani önceki yapman gerekenleri bir önce yap, bitir, ondan sonra ders çalışmaya başla ve o aradaki odaklanmanı engelleyen faktörleri belirli bir süre için yok say. Yoksa kafanda bir sürü şeyle oturduğun zaman diyorum ya size, hani dolu olan bir şeyi daha fazla dolduramazsın. Yani bir bardak suyu koydum bardağa, e ondan sonra biraz daha üzerine koyayım. Böyle bir şey yok. Yani bilinçli hareket etmen gerekir.
Dikkatini toplayabilmen için öncelikli olarak e, bir kuralımız daha var. Her sunumda söylediğim gibi arkadaşlar, e, neden dağılıyor dikkatiniz? Çünkü insan sevdiği bir şey yaparken dikkati dağılmıyor. Mutlu olduğu bir şey yaparken dikkati dağılmıyor. Neden ders çalışırken benim dikkatim dağılıyor sorusunu kendimize öncelikli olarak sormamız gerekiyor. Yani her şeyde olduğu gibi bu konuda da kendinizi tanımanız, kendinizi keşfetmeniz gerekiyor. Benim dikkatimi etkileyen faktörler nelerdir? Ben bunları nasıl çözebilirim? Şeklinde kendiniz bir düşünce üreteceksiniz. Daha sonra ben size burada ufak ufak tüyolar vereceğim. Ama bunun tamamen yüzde yüz bir çözümü e, yok arkadaşlar. Bu tamamen sizin kendinizi bir şekilde tanımanız ve bu tanımayla bağlantılı olarak da e, yoğunlaşmanızı sağlamanız gerekiyor. Evet, dikkatim neden dağılıyor? Herkes önce bu soruyu kendine bir sorsun. Sevdiğim şeyde neden dağılmıyor? Neden sadece ders çalışırken dağılıyor? E demek ki bunların cevaplarını ben biliyorum. Dikkatimizi dağıtan şey duygusal ve psikolojik süreçler. Ben bunlarla e, nasıl baş edebilirim diyorsanız biraz sonraki videomuzda bu konuda biraz daha ayrıntılı bilgi vereceğim. Ama dediğim gibi öncelikli olarak arkadaşlar ders çalışmaya başlamadan önce odaklanmanı engelleyen faktörleri ortadan kaldırman gerekiyor. Bunlar neyse onu sen biliyorsun. Ha, seninki başkadır, benimki başkadır. O yüzden kendini belirli bir şekilde tanıyarak sonuca ulaşman gerekiyor. Dikkatine de bakın adı belli zaten. Dikkat dağınıklığı. Dikkatinin dağınık olması sebebi aslında senin kendi zihnindeki dağınıklıktan kaynaklanıyor. Bu dağınıklığı çözüp tamamen çözmesen bile bu dağınıklığı azalttığın zaman neye yoğunlaşman gerektiği konusunda adım adım yaklaşacaksın. Önce dağınıklığından vazgeç. Ve şunu unutma. Yani yapmaya çalıştığımız iş belirli bir süre e, odaklanmak da o kadar kolay bir şey de değil. İnsanlar bunları yapabilmek için e, meditasyon dediğimiz süreç aslında çok etkilidir ve herkes yapamaz. Veya bir saniye bile olsa hiçbir şeyi düşünmemek için çaba sarf ediyor. Çok kolay bir şey değil. Ama tabii ki bu kolay değilse ne yapacağız? Bunu kabul edecek miyiz? Hayır. Bununla mücadeleyi nasıl yapmamız gerekiyor? Bir sonraki videomuzda biraz daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Şimdilik sorularınızı cevaplayın. Benim dikkatimi ne dağıtıyor? Benim dikkatimi toplamam için neler yapmam gerekiyor sorusunu önce bir kendi zihninizde kurcalayın arkadaşlar. Şimdilik.